Kocaeli'de yaşayan Zehra Savaş, eski dünürüne borç olarak verdiği 160 gram altını 3 yıldır alamadığı gerekçesiyle mahkemeye başvurdu. Eski dünürünün kendisini oyaladığını öne süren Savaş, "O altını dişimden, tırnağımdan artırarak biriktirmiştim" dedi.
Hakkımı aramak istiyorum. Ben onu kendim biriktirdim. Oğlumla kızı evliydi. 3 aylık bir süreçten sonra benden borç miktarda bir para istedi. Araba alacağını söyledi. 3 aylığına ben elimdeki altınlarımı, birikimim olan bir miktar parayı verdim.
Ne kadar abla o altın?
160 gram altın 15 milyar para vermiştim. Param geri geldi. Altınlarımı bize bugün vereceğim, yarın vereceğim, bizimle dalga geçer gibi mesajları mevcuttur. Mesajlarda hepsini söylüyor. Bugün vereceğim, yarın vereceğim. En son ben size 12,5 gram altın vereceğim. Oğlunla kızıma harcadım diyor. Benim 2 tane evim var dediğim gibi. Benim oğlumun hiçbir şeysini kendisi yapmadı. Yapmadı, yapmadı. Başka bir şey söylemiyorum. Oğlumla gelinim boşandı.
Ne kadar evli kaldılar?
5 ay.
Size bu parayı neden geri vermiyor?
Neden geri vermiyor? Oğlumu kızı ayrı eve çıktılar. Oğlumunla beraber aynı evde oturacağız. Eşya aldıklarını söylüyorlar ama kendisi kapıcı olduğu için oğluma bir çöp dahil almadı. Ve bizim 2 tane evimiz var. Oğlumun gerek yoktu başka bir kiraya çıkmasına. 12,5 gram geri vereceğini söylüyor. Onu da vermiyor zaten. Onu da vermiyor zaten. Hani sadece mesajlarıyla, en son eşime mesaj çekmiş. Abi şu borç işini halledelim diye arıyoruz. Bu sefer bizleri engelliyor. Dava sürecimiz devam ediyor. Başladı. Ben o parayı dişimden, tırnağımdan yarım gram, yarım gram bir bir kenara koydum. Ben kendim aynı zamanda rahatsızım. O zaman aldığı zaman benden gram 290 milyondu. Şu an gram 2 milyar 600 milyon.